Herkese selam. Başlamadan önce Bolu Kartalkaya'da hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralananlara da acil şifalar dilerim. Umarım bir daha böyle acı kayıplar yaşamayız. Bugün biraz daha yine kişisel gelişimimizle ilgili bir video hazırladım. Ekonomik özgürlüğümüzü kazanma, bunu sağlama yolunda nasıl daha hızlı hareket edebiliriz? Bugüne kadar pek anlatılmayan, göz ardı edilen konulardan bahsedeceğim. Eğer doğru bir şekilde yatırım yapmak ve ekonomik özgürlüğe en kısa sürede bu hedefe ulaşma amacınız varsa, para kazanmanın ve tasarruf yapmanın dışında farklı konularda da kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Tabii en önemlisi ilk başta erken yatıp erken kalkmak. Bu neden önemli? Bu bize daha fazla vakit kazandırıyor. Şöyle anlatmak istiyorum. İşte atıyorum her gün gece 1-2 gibi yatıyorsan, gece 1'de yattığını varsayıyorum. Senin kişisel gelişimin için uygun bir saat dilimi değil. Ha, gece çalışıyorsundur, acil servistesindir. Onlar ayrı konu. Onun dışında. Yani keyfi olarak bunu yapıyorsan önce yatış saatini bir yarım saat öne çekersin. 12.30 yaparsın, gece 12.30. Daha sonra aradan bir ay geçince bu sefer 12 yaparsın. Bir ay daha geçer 11.30 yaparsın. Benim tavsiyem en geç gece 12'de bir bireyin uyuması gerekiyor. Sağlıklı olan bu. Çünkü o gecenin karanlığından vücudun faydalanması için başka bir seçenek yok maalesef. Tabii şunu diyorsan, abi ben işte gece ders çalışıyorum, daha faydalı oluyor, daha sessiz ortam oluyor. Hayır, öyle bir şey yok. Tam tersi, ondan bir randıman alamazsın. Psikolojik olarak da bu seni, ben de çağrı merkezinde 2 ay kadar gece çalışmıştım. Ya gece çalışma insanı çok yıpratıyor. Yani erken yatıp erken kalkmak gün içinde bize daha fazla uyanık kalma zamanı verecek. Vaktimiz, yani günde bir saat daha sana fazladan ekstra zaman kalıyor. Bu da önemli. Çünkü biz sonuçta özellikle maaşlı çalışanlar için bu çok önemli. Biz zamanımızı başkalarına kiralayarak hayatımızı kazandığımız için bir saat bile bizim için çok önemli. 20 sene boyunca buna devam etsen ne ediyor? Yanlış şimdi kabaca hesaplıyorum. Sanırım 7300 saat falan bir kazanç sağlamış oluyorsun. Bakın, hayatınızdaki çok küçük bir değişiklik gibi duruyor. Çok küçük bir değişiklik aslında. Ama uzun vadeye yayıldığında etkisi itibarıyla sana çok büyük katkılar sunuyor. Başka hayatımızda küçük dokunuşlar ne olabilir? Örneğin günde 3 öğün yerine 2 öğün yemek yemek. İşte nasıl olabilir? Her gün saat 11'de kahvaltı yaparsın. Bir de saat 17 gibi yemek yersin. Tabii herkesin çalışma durumuna göre bu saatler değişiyor. Şimdi maaşlı çalışanlar mecburen saat 12.30 gibi falan yemeğe çıkıyorlar. Onlar için bu söylediğimi uygulamak zor ama Daha esnek çalışma saatlerine sahipseniz günde 3 öğün yerine 2 öğün yemek bence daha sağlıklı. Burada da size fazladan bir yarım saat daha kalmış oluyor. Benzer örnekleri ben çoğaltabilirim ama şimdi asıl bunu biz yatırımlarımızda nasıl uygulayabiliriz? Onu anlatmak istiyorum. Yani bu konudan diğer konuya geçiş yapacağım, yatırım konusuna. Şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum sizlere. Her gün 1 lira bir kenara koymak mı daha mantıklıdır? Her gün 1 liralık yatırım yapmak mı daha mantıklıdır? Yoksa ayda bir kez 30 lira biriktirmek mi? 30 liralık yatırım yapmak mı daha mantıklıdır diye soracak olsam nasıl cevap verirdiniz? Her gün 1 liralık yatırım yapmak daha mantıklı. Fark ettiyseniz videonun başında günlük hayatımızdaki iki önemli temel ihtiyacımızdan bahsettim. İki örnek verdim. Neydi onlar? Birisi uyumak. Her gün uyumak zorundayız. Diğeri yemek yemek. Her gün yemek yemek zorundayız. Mecburuz. O derece mecburuz ki hani bunu yapmazsak hayati riskimiz bile oluşuyor. Yatırım olayı da böyle değerli dostlarım. Yani ayda bir kez nasıl ki toplu ben yemek yiyeyim diyemiyoruz. Ayda bir kez toplu ben uykumu alayım, uyuyayım diyemiyoruz. Yatırımı da her gün yapmamız gerekiyor. Her gün yaptığımız zaman bu işi belli bir düzene sokmuş oluyoruz. O açıdan benim düşüncem yatırım her gün yapılmalıdır. Her gün bir alım yapılmalı. Azıcık da olsa 1 liralık, 10 liralık bir alım yapılmalı. Bu iş bu şekilde disiplinli bir hale gelmeli. Öbür türlü aradan bir ay geçene kadar kim öle kim kala. Temettü yatırımı mı yapıyorsun? Tamam. İşte her gün azıcık da olsa alabilirsin. Ayda ben 2000 liralık temettü hissesi alıyorum atıyorum. Ya da 3000 liralık. 3000 liralık temettü hissesi alıyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor? Ben işte ayda 20 iş günü var. 2000 liraysa 2000'i 20'ye böl. O daha basit olur hesaplama açısından. 200 değil 100 lira. Günlük demek ki 100 liralık bir alım yapman gerekiyor. Lot alımı yapman gerekiyor. Yani benim bireysel emeklilik sistemini önermemin sebeplerinden birisi de bu. Çünkü seni mecbur kılıyor. Sen bugün BES'e para yatırmazsan bireysel emeklilik sistemine yüksek ihtimal parayı dışarıda yiyeceksin. Ya bir kahve içeceksin, yemek yiyeceksin, bir şey yapacaksın. Ama BES ne yapıyor? BES'e parayı yatırmak seni buna zorunlu kılıyor. Seni bir disipline ediyor. Ama şahsen aynı parayla ben yatırım yapsam daha çok kazanırım.
Fakat daha çok kazanırım ama devamını getirebilir miyim? Bunun garantisi yok. Yani yarın bir gün pes edebilirim. Ama BES'e girersen öyle değil. Ne diyor sana? 3 seneden önce sistemden çıkamazsın. 6 seneden önce çıkarsan diyor şu kadar paran kesilir. Yani seni zorluyor. Yoksa dediğim gibi ben şahsen kendi kişisel yatırımlarımda BES'ten daha yüksek getiri elde edebilirim. Ama aynı disiplinle bunu devam ettirebilir miyim? Orası soru işareti. BES sisteminde ne oluyor? Kredi kartından para otomatik çekiliyor. O yüzden disiplin anlamında kendine güvenemeyenlerin mutlaka BES yaptırması lazım. Bakın, hayatınızdaki küçük değişiklikler. Bunları bir anda yapmayın. Ufak ufak alıştıra alıştıra. Yani her şeyi bir anda yapmaya kalkarsanız devamı gelmez. Şimdi askere giden erkekler bilirler. Orada her şey bir anda oluyor. Yani bir anda o kışladan içeri girer girmez hayatında her şey değişiyor işte. Sabah şu saatte kalkıyorsun. Her gün yaptığın işler var. Ve zorlanıyoruz. Ama alıştıra alıştıra bu ortama girsek çok daha farklı olurdu. O açıdan yani çevredeki insanları da değiştirmek önemli. Yani siz değişim istiyorsanız biraz bazen çevrenizdeki insanları da değiştirmeniz gerekebilir. İşte her gün atıyorum dışarıdan yemek söyleyen birisiysen bir anda bunu değiştirme. Yani ne yap? Önce bir gün dışarıdan yemek söyle, bir gün evinde yemeğini hazırla. O şekilde devam et. Sonra işte bunu aradaki farkı 2 güne çıkar, 3 güne çıkar, bir haftaya çıkar. Bu şekilde devam et. Bakınız abonelik sistemleri var değil mi? Ben de bir zamanlar ya Digiturk ya da D-Smart abonesiydim. Abone olmak o kadar kolaydı ki. İşte bir form var. Forma adını, soyadını, telefonunu yazıyorsun, abone oluyorsun. Bu kadar basit. Gel görelim ki aboneliği iptal ettirmek istediğinde o zaman eyvahlar olsun. Yani 40 dereden su getirttiler. Girmesi çok kolay, çıkması o kadar zor ki, o derece zor yani. Şunu söylemek istiyorum. Yani hayatınızda yaptığınız bu değişikliklerin kalıcı olmasını istiyorsanız değişikliklerden vazgeçmek çok zor olmalı. Karar verdin. Ben artık haftada bir kez dışarıdan yemek söyleyeceğim. Kalan 6 gün kendim evde yemeğimi hazırlayacağım. 2 gün sonra yine dışarıdan yemek söylediysen o zaman kendine bir ceza vermen lazım. O cezanın ne olacağını da sen karar vereceksin. Zayıflamak isteyenler için de aynısı geçerli. Yani bir haftada 10 kilo vermek mi daha iyi? Yoksa her hafta 2 kilo vererek işe başlamak mı daha iyi? Bileşik getirinin gücü de böyle bir şey. Ufacık ufacık elde edilen kazançlar zaman içerisinde muazzam bir gelire dönüşüyor. Ben buna kar topu etkisi diyorum. Temettü emeklisi olmak istiyoruz. Ama yeni başladığımızda Hedefimizin bu olmaması lazım. Sen bir senede bu hedefe ulaşamazsın. Önce küçük küçük şeylerle başla, hedeflerle başla. Yani işte 2 sene sonra benim amacım asgari ücretin 1/10'i kadar bir temettü emeklisi geliri elde etmek. Böyle başlarsan daha başarılı olursun. Yoksa ben hemen bu hedefe ulaşacağım dersen sonu hüsran olur. Çünkü hedefe ulaşamayacaksın. Yani o ilk 3 sene sıkıntılı geçecek. Ondan sonra bunun meyvesini yemeye başlayacaksın. Yıllar geçtikçe de hedefini büyüteceksin. Bu şekilde daha etkili sonuçlar almış olacaksın. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.